Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarının vazgeçilmezi sütlaç nasıl yapılır kısa tarifini paylaşacağım. İlk önce 1,5 su bardağı pirincimi süzgecim içerisine alıp güzelce yıkayacağım. Diğer taraftan 3 litre sütümü ocağımın üzerine aldım. Yıkamış olduğum pirinçlerimi de üzerine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Ve sık sık arada karıştırırsanız daha iyi olur. En azından pirinçleri dibine tutmaz. Çok kolay, pratik. Kaçırdığınız yerler açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Yaz aylarının vazgeçilmezi soğuk tatlılar. Özellikle sütlaç yazın daha çok güzel oluyor arkadaşlar. Üzerine 2 su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum yine arkadaşlar. Şekerim eriyene kadar. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir tutam da tuz ilave ediyorum. Tatlılarda muhakkak bir tutam da olsa tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Ve şimdi vanilyamı da ilave edip bir 5 dakika kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatıp kaselere alacağım. Dolapta 2-3 saat beklettikten sonra yerseniz daha güzel oluyor. Üzerini süslemesi tamamen size kalmıştır. Tarçın,ceviz, isteğe bağlı olaraktan. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kaseme alıyorum. Ben tarçın ve cevizle servis yaptım. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Ben videomun sonuna gelirken yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.